Abi vatandaşın kışlık hazırlıkları başladı mı?
Evet, e, şu an kurutmalık sezonumuz açılmış bulunmakta. Fiyatlarımız uygun. Müşterilerden artık herhangi bir şikayetimiz yok.
Vatandaşın alım gücü nasıl? Fiyatlar nasıl?
Vatandaşın e, fiyatlar vatandaşa göre her zaman pahalı. Yani milletin alım gücü olmadığı için bu iki lira da olsa pahalı, beş lira da olsa pahalı, on lira da olsa pahalı.
Peki vatandaş pazarı mı tercih ediyor yoksa marketleri mi tercih ediyor?
Tabii ki de pazar tercih ediyor. Ee, diğer memleketlerde bu olay yok mesela. Çorum pazarında pazar kültürü vardır. İnsanlar pazarda pazarı daha ön planda tutuyor. Yani biraz daha memur, zengin kesimler e, marketleri tercih ediyorlar. Kurutmalık zamanında ise zaten fazla aldıkları için zengin adam da pazara geliyor. Çünkü e, biraz daha ucuz oluyor fiyatlar.
Çok zor. Geçinmek çok zor vallahi. Aynen. Allah yardım etsin cümlemize. Hiçbir şey alamadık. Domates alacak, patlıcan alacak ama alamadık.
Kaç T L ile bir pazar alışveriş yapıyorsunuz abla?
Vallahi en az beş yüzü geçiyor ama alamıyoruz.
Çorum Haber abla. Abla kışlık hazırlıklarınız başladı mı?
Evet, başladı canım.
Ee, pazarın normal fiyat durumu nasıl abla? Alım gücünüz nasıl?
Pahalı, pahalı.
Pahalı.
Bize göre bir şey yok ama çok pahalı, çocuk malzemeler için falan pahalı yani. En ucuz şey on lira. on lira, beş lira. beşe yok aslında, on lira, on beş lira, yirmi lira. Her şey çok pahalı.
Bazen güçleniyor, bazen zorlanıyor. Ne bileyim, bilemiyorum ki bu gün günü zamlanıyor.
Peki pazardaki fiyatlar nasıl?
Valla parası olana iyi.
Bahardan çok şeydi, pahalıydı. Şimdi ucuz her şeyi kışlık döneminde iyi.
Şu an
Evet, işlerimiz de iyi, zararı yok. Allah bundan geri koymasın.
şu an peki vatandaşın kışlık hazırlıkları başladı mı abla?
Başladı. Kurusunu dirisini herkes alıyor, hazırlığını yapıyor, konservesini neyini. Başka benden soracağınız başka bir şey var mı?
Ee, alım gücü nasıl abla? Rahat alabiliyorlar mı?
İyi. Parası olanlar alıyor. Alalım. Şimdi herkeste var para. Çok olan çok alıyor, az olan az alıyor paşam.
Gayet düzenli bir şekilde ilerliyoruz. Fasulye, patlıcan, efendime söyleyeyim, melemenlik domates, her şey ucuz. Mahsullerimiz kaliteli. Çorum e, orta segmentte, yani Orta Karadeniz'i tamamen e, tüketici yani şey olarak hepsini karşılıyor. Ürünlerimiz bol, fiyatlar makul. Patlıcan beş lira, altı lira, vatandaşın yüzü güldü. kırk lira geldi. Baba ayağına sağlık. Müşteri memnun.
Yani fiyatlar nasıl?
E- esnaf, esnafın yüzü gülüyor. Para kaz- Fiyatlar süper.
Yani alım gücü var mı abi?
Şöyle söyleyeyim.
Şimdi bunu yerinden bedava alsan yedi yüz kilometre yol geliyor. Buraya beş liraya gelir. altı lira, yedi lira. Vatandaşa hitap etmek için, memnun etmek için. Bak amcam gidiyordu mesela. iki lira aşağı verdik, geldi, memnun oldu, teşekkür etti. Biz mutluyuz, müşteri mutlu.
Yani her şey normal devam ediyor.
Ya çok süper. Allah'ın bugününe şükürler olsun, gayet iyi. Çoluğumuz çocuğumuz geçiniyor. Vatandaş gülerek geliyor, gülerek gidiyor. yirmi lira, otuz liraya sebze meyve yerken şimdi dört liraya, üç liraya, beş liraya meyve sebze tüketiyor.
Yani fiyatlar düştü mü?
Gayet iyi yani. Tabii. Niye düştü? Hava sıcak, ürün yetişiyor. Allah veriyor. Her şey normal yani. Gelen boş gitmiyor, dolu dolu alıyor. Kışlık hazırlıklar bitti. Ne başlar bundan sonra? İşte kırmızı biber başlar, o biter turşuluk başlar. Fiyatlar gayet iyi yani. Vatandaş da memnun, itiraz da etmiyor.
Ee, kışlık zamanı sezonu açıldı yavaş yavaş. Ee, şu anda kornişonlar falan da çıkmaya başladı. Pazara tam olarak gelmedi ama yavaş yavaş işte turşuluk, sarımsak olsun. Daha sonra e, kapyalar olsun çıkmaya başladı. Daha sonra işte
Vatandaşın alım gücü nasıl pazarda peki? Rahat alabiliyorlar mı?
şu anda alım gücü yeni çıktığından dolayı biraz fiyatlar pahalı ama sezon tam olarak açıldığı zaman biraz daha düşer.
Fiyatlar duruma göre vatandaşa pahalı geliyor.
Tezgahınıza yansıyor mu abi?
Tezgahımıza tabii ki yansıyor. Biz de pahalı. Yani köylü artık eskisi gibi getiremiyor bunu. Yakıt, gübre ister istemez pahalı getirmek zorunda. Alıyoruz iki lirayla. Burada satış yapmaya çalışıyor. Akşama kadar gelmiş olan malın hepsi zaten bu. Fotoğrafladınız zaten. Dört tane adamız burada. Sattığımız mal bu. Yani bu bitmiyor.
Abi, peki vatandaş pazarı mı tercih ediyor yoksa e, alışveriş merkezlerini mi tercih ediyor, marketleri mi tercih ediyor?
Vatandaş pazarı tercih ed- ediyor ama alışveriş merkezlerinde şimdi ben elmayı satıyorum. Atıyorum sekiz liraya. Bu elma marketlerde on beş lira. Yani durumu çok iyi olan oradan alıyor zaten. Vatandaş buraya geliyor sekiz lira bile pahalı geliyor yani. Sonuçta bu köylerden geliyor, otuz beş kırk kilometreden geliyor yani. Yakıt, gübre, işçilik. O insanda bir kişi toplamıyor bunu. Çoluğuyla, çocuğuyla. Efendim? Tabii ki maaşı da az yani. Yoksa niye yansımasın?